Merhabalar, ben Nihal. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir çalışma vlogu ve ben yine penceremi açarak güne başlıyorum. Hava bugün çok güzel ama birazcık sanki serin. Bitkilerimi sularken sizinle aslında paylaşmak istediğim bir şey var. O da bu limon ağacım. Yaklaşık bir ay önce limonum böceklendi, hastalandı. Onun için yapmadığım şey kalmamıştı. Hatta bir ara yapraklarını bezle tek tek silmiştim. Ama son iki haftadır düzenli bir şekilde hazırladığım ilacı yapraklarına püskürtmek, ona hayvan gübresi almak, mineral suyu vermek, güzel şeyler söylemek işe yaradı. Ve gördüğünüz gibi bir sürü dal vermeye başladı. O kadar mutlu oldum ki yani bunu anlatamam gerçekten. Buradan çıkaracağımız şey sevginin başaramayacağı hiçbir şeyin olmadığı. Ardından her sabah yaptığım güne daha enerjik başlamamı sağlayan yogamı yapıyorum. Ve sonrasında kahvemi hazırlamaya başlıyorum. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız şayet görmüşsünüzdür. Intermittent fasting dedikleri I F beslenme şeklini uyguluyorum. Ve bu yüzden de öğlen on ikiye kadar, e, kahve dışında hiçbir şey tüketmiyorum. Kahvemin içine bir çay kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı ekliyorum ve krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Bu, e, Bulletproof Coffee diye geçiyor ve gerçekten hem sağlıklı hem de çok tok tutan bir kahve. Masamı hazırladıktan sonra plan yapmaya başlıyorum. Bildiğiniz gibi günlük planlar yapmayı tercih ediyorum uzun vadeli planlar yerine. Ama bu sefer haftalık bir plan yaptım ve şimdi de o günkü planı ve o gün içerisinde yapmam gerekenleri, yapacaklarımı ajandama yazıyorum. Ve, e, şunu söyleyebilirim ki haftalık plan yapmak çok daha verimli oldu benim için. Haftalık planımı da Instagram hesabımda paylaşmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Açıklama kısmına da Instagram hesabımın linkini koyacağım. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim.
Güne şaşırmayacağınız gibi vatandaşlık dersiyle başlıyorum. Bir önceki videomda da bahsetmiştim vatandaşlığı bu ay bitireceğimden ve iyi ki bunu sizlerle paylaşmışım. Çünkü mahcubiyet korkusunun da etkisiyle çok düzenli, programlı, planlı bir şekilde devam ediyorum ve yarıdan fazlası bitti bile. Tabii ki yetiştirmek için sadece video izleyip not almıyorum. Her konu bitiminden sonra mutlaka en az iki kaynaktan soru çözümünü yapıyorum. Bunu vatandaşlık dersine nasıl çalışıyorum videosunda da belirtmiştim zaten. Çalışmamı bitirdikten sonra kahvaltımı hazırlamaya başlıyorum. Kendi yaptığım granolam, yarım adet muz, bir avuç çekirdek içi, çeyrek armut, bir tatlı kaşığı fındık ezmesi, geçen yazdan dondurduğum vişneler ve kendi yaptığım çikolataları parçalayıp üzerine sütümü ekliyorum. E, bu kahvaltıyı sık sık görecek gibisiniz. Çünkü genelde kahvaltım hep bu şekilde oluyor. Kahvaltımla birlikte kahvemi alıp tekrardan masama dönüyorum. Bir yandan kahvaltımı yapıp bir yandan da tarihten soru çözümüne başlıyorum. Her zaman olduğu gibi test sonunda yanlışlarımı çıkarıp tek tek not ediyorum. Bu size zaman kaybı gibi gelebilir. Ee, başlarda bana da öyle geliyordu çünkü. Fakat gerçekten çok faydalı olduğunu gördüm.
Ardından çayımı da alıp eğitim bilimlerinden soru çözümüne geçiyorum. Akşam yemeğinden sonra bir saat kadar dinlenip tekrardan soru çözümüne oturuyorum. Ve testlerin eksikliklerini görmek için yaptığım, beni en motive eden şeylerden biri. Gerçekten şunu görmek için birçok test çözebilirim. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur felsefesiyle üç gündür yapmaya başladığım ve fazlasıyla bana kas ağrısı olarak geri dönen thirty Day Shred programını yapıyorum. Ne kadar yorgun olduğumu belirtmeme gerek yok sanırım. Günü tarih tekrar videosuyla bitiriyorum.
Yetenekli, yani padişahlarımızın yetenekli
Benim çalışma rutinim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur ve umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.